Arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda PAWS'ı claim edeceğiz. Airdrop sonuçları açıklanmıştı. Şimdi de claim sekmesi açıldı arkadaşlar. Öncelikle PAWS sitesine geldikten sonra buradan Solana OG olduğunuzda kontrol edebilirsiniz. Benim bu hesabım değil tabii ki de. Bu yüzden direkt claim işlemlerine başlayacağız. Burada istatistiklerimizi görebiliyoruz. Rozetim yok. Hiçbir kuponda mint etmedim. Burada 3 tane referansım olduğu gözüküyor ve 300 bine yakında bir puanım olduğu gözüküyor. 300 bin puanını da bir türlü geçememiştim ben. Neyse, şimdilik konumuz bu değil. Next diyoruz ve claim sekmesi açılıyor. Toplam ne kadar PAWS aldığımız gözüküyor. 4000 tane mi? 4 milyon 100, 102 bin tane mi ne almışım bilmiyorum. 4000 tane diye tahmin ediyorum. Buradan da token airdrop'unda istatistiklerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen siteye geri dönelim. Siteye geri geldiğimizde claim kısmında claim'e tıklıyoruz. Buradan sözleşmeyi okudum, onayladım diyorum ve ilerledim. Burada on-chain yani zincir üstü çekim şu an açık değil, yakında açık olacakmış. Merkezi borsaları da çekimde %3 fee alıyor. Yani ne kadar fee, ne kadar PAWS kazandıysanız %3'ünü sisteme veriyorsunuz. Şuradan tıklayalım. İki tane borsa seçeneği var. Bybit ve Bitget borsaları şu an aktif. İki borsadan bir tanesini seçebilirsiniz. Biz Bitget'e yatıracağız arkadaşlar bu videoda. Bitget'i seçiyorum. Benim hesabım var mı diye soruyor. Evet, var. Buraya Bitget kimlik yani Bitget UID'nizi ve deposit adresinizi gireceksiniz. Bunu da hemen göstereyim size Bitget üzerinden. Öncelikle Bitget UID'sini gösteriyorum arkadaşlar. Uygulamamız açıldıktan sonra sol üstte profil kısmına geliyoruz. Buradan da UID'yi alıp UID yazan yere yapıştırıyoruz. UID'yi yapıştırdık. Şimdi de deposit adresi alacağız. Hemen Bitget'e geri dönüyoruz. Bitget'te ana sayfamız açıldı. Sağ altta assets yani varlıklar kısmına tıkladık. Add funds yani varlık ekle diyoruz. Buradan Deposit Crypto en üstteki seçeneği seçiyoruz. Seçeneğimizi seçtikten sonra arama kısmına PAWS yazıyoruz. Ve buradaki adresimizi alıp az önce yazan deposit adresi yazan yere yapıştırıyoruz. Bunu aldık hemen.
Sitemize geldik ve yapıştırıyoruz. Sonra devam diyoruz. Bunu onayladıktan sonra son adımda onaylamak kalıyor. Onayladıktan sonra claim işlemleri bu kadardı arkadaşlar. Muhtemelen listelemeden bir gün önce ya da birkaç gün önce hesaplarımıza yatacaktır. PAWS'ın sitesine de geldiğimizde 18 Mart'ta listelendiğini görüyoruz. Şu an 15 Mart. 3 gün sonra listelenecek arkadaşlar. Şu an claim işlemleri aktif. Aktifken hemen yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Benim diyeceklerim bu kadardı. Bu videoda PAWS çekim işlemlerini sizlere anlattım. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim. PAWS'la alakalı aklınıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne kadar aldığınızı da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü az verdiğini düşünüyorum. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Umarım kazançlı ve güzel günleriniz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.